Kuyruk daha da uzadı. Şimdi kuyruğun hemen son tarafından Ayhan Arıtürk'le beraber en başına doğru bir yürüyüş gerçekleştireceğiz ve bu kuyruğun uzunluğunu sizlere aktaracağız. O sırada ikinci sorunuzu cevaplamak isterim. Evet, vatandaşlarla görüşme fırsatım oldu. Yaklaşık dokuz vatandaşımıza aynı soruyu sordum ve yedisinden şu cevabı aldım. Evet, alışveriş için geldik fakat karantina sürecinden e, bunaldığımız ve sıkıldığımız için A V M'de vakit geçirmeye geldik dediler. Bu röportajları da elimizden geldiğince topladık. Haber için izleyenlerimize tekrar paylaşacağız. Polis ekipleri bulunduğumuz noktada sosyal mesafeye uyulması konusunda her iki dakikada bir anons geçiyor. Peki vatandaşlarımız sosyal mesafeye uyuyor mu? A V M'nin açılışından itibaren hareket halindeler. Sanki bir telaş söz konusu. Bazen sosyal mesafe ihlal edilebiliyor. Hala devam ediyoruz. Uzun kuyruk e, A V M'nin giriş noktasına kadar şu an bizleri karşılıyor. A V M'ler açıldı. Evet, vatandaşlar içeriye girmeye başladı. Fakat bu hareketliliğin neye sebep olduğunu bizler de işte belirttiğimiz gibi acaba gerçekten alışveriş ihtiyacı mı yoksa vatandaşlarımız e, vakit geçirmeye mi geliyor? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Bazen işte gördüğünüz gibi sosyal mesafe ihlal ediliyor. A V M'nin girişinde şu an e, tabii görevliler de e, tüm tedbirlerini almış durumda. Ayhan, tekrar bir şöyle arkaya dönelim. Giriş kısmını gösterdik. Tekrar kuyruğun son kısmına doğru ilerleyişimizi gerçekleştirelim. Tekrar ilerliyoruz Haktan Uysal. Gördüğünüz üzere hala kuyruk devam ediyor. Bazen bir buçuk metrelik bir sosyal mesafe, bazen de üç metreye yakın bir sosyal mesafe görüyoruz. Ama bazı zamanlarda da bir metrenin aşağısına da indiğini gözlemleyebiliyoruz. Hala kuyruk devam ediyor. Kuyruğun sonuna doğru ilerleyişimizi de gerçekleştiriyoruz. Tabii bulunduğumuz A V M'de iki yüze yakın mağaza var ve kırkına yakını açık bugün. Ancak vatandaşlarımız tabii alışveriş için mi geldi yoksa tabii şu an bizleri de görünce tedirgin oluyorlar. Aslında biz bir herhangi bir imada bulunmuyoruz. Sadece buradaki yoğunluğu anlatıyoruz. Buradaki hareketliliği anlatıyoruz. Vatandaşlarımızın çoğunda maske olduğunu tekrar belirtelim. Kuyruğun en başından tekrar sonuna doğru bir e, yürüyüş gerçekleştirdik ve aslında merdiven kısmına kadar, metrobüs kısmına kadar bu kuyruğu görmek mümkün.